Merhaba arkadaşlar. Bugün ben geldim. Yanına su maymuncukları aldım. Hep birlikte dolduralım. Bunda vazom var. Hadi şimdi vazoya su maymuncukları koyalım. Oo, Galatasaray.
Anne bak yaptım.
Zaten gördüm değil mi?
Şöyle açma, şöyle açma.
Aa! Şimdi içine dolduralım. Arkadaşlar suyum da hazır. Şimdi döküyorum. Oh my god. Oha. Arkadaşlar bu şimdi şişiyor. Şişiyor. Oha! Arkadaşlar! Rüzgar gibi hava uçuyor. Bir dakika. Uy, şişlik. Arkadaşlar yanına kadar bekleyelim. Arkadaşlar şimdi benim uyku vaktim geldi. Acaba da büyüyecek bakalım. Günaydın arkadaşlar. Benim su maymuncuğumu bakın büyümüş. Renklerine bakın. Arkadaşlar bak böyle gibi top oluyor.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar böyle bir top oluyor.
arkadaşlar, bir
Arkadaşlar bu topu zıplatmayı bunu bardağın için koymamız lazım. Oh my god! Arkadaşlar yine ben senin şansını yapacağım. Tamam mı?
Evet.
Ben senin şansına yaptım.
Oh my God.
Olmamış. Linoş. Şansıma
Anne my.
Benim şansım.
Anne mate.
Lina. Ama böyle olmaz. Böyle atacağım, bitti. Uy.
Neyse öyle.
Mavi de kazanacağım. Of, kazanamadım. Of. Arkadaşlar hangi renk kutunun içine girer? Bir düşüneyim ben.
Arkadaşlar.
Mor geliyor.
Mama, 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 mama. Evet.
Arkadaşlar pembe geldi. Uy, aa, tamam. Arkadaşlar gelmemiş. Uy. Okey. Of. Her yana renkler geldi. Kadar renk aldım. Ya Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar siz de evinize su maymuncuğu deneyin. Kanalıma abone olun. Hoşça kal. Like atmayı unutma.